Komutanım bana on gün izin yazmışsınız. Ben yirmi gün çıkmak istiyorum.
Sen geçenki izninde yirmi gün kullanmadın mı?
Evet.
Senin yıllık iznin bir ay değil mi?
Doğrudur.
Geçen yirmi kullandın. Bu sefer yirmi kullandın. Kaç yaptı?
Kaç yaptı?
kırk yaptı.
Evet evet.
Senin iznin otuz gün değil mi oğlum?
Kaç gün?
Bana bakma, buraya bak. P M S'ye bak, burada yazıyor.
Sen bana kaç gün izin vereceksin komutanım?
on gün vereceğim.
yirmi gün vermeyeceğim komutanım.
Ben sana niye yirmi gün izin veriyorum abi?
Kaç vereceksin abi?
on vereceğim abi.
Niye?
Sen geçen gün yirmi gün izin kullanmadın mı? Bu sefer de on kullanacaksın, otuz edecek.
Sen bana kaç gün vereceksin komutanım?
Yok baba, biz seninle anlaşamayacağız. Yürü bölük komutanının yanına.
Yok yok bir dakika. Kaç vereceksin komutanım?
on vereceğim.
Tamam ver abi.
Tamam yazdık.